Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfiret ve hidayeti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Amel heybemize yerleştireceğimiz bir sohbetle yine beraberiz. Bunlar bizim ahirete gittiğimizde en büyük kazanımlarımız, iftihar edeceğimiz dakikalarımız olacak. Rabbim okuyacağımız derslerden azami derecede feyiz alıp istifade etmeyi nasip eylesin. Bugün inşallah şöyle bir mevzu okumaya niyet ettim. Dersimizin adına İman ve Küfür Muvazeneleri dedik. Fakat Risale-i Nur Külliyatında bir kitabın ismi aynı zamanda İman ve Küfür Muvazeneleri, dalalet ve Hidayet Mukayeseleri olarak bu kitabımız imanla küfür muvazenelerini külliyatın muhtelif yerlerinden konu toplamalarıyla bir araya getiriyor ama bu eserden okumayacağız. Bu eserin isminde de ifade edildiği gibi külliyatın her tarafına serpiştirilmiş olan imanla küfür mukayeselerini, imanla küfür muvazenelerini hayata imanlı bir gözlükle, imanlı bir pencereyle bakarsan hayat nasıl görünür? Allah'a iman ve ahirete imandan yoksun bir gözlükle, bir bakış açısıyla kainata bakarsan kainat, olaylar, hadiseler nasıl görünürün inşallah bu derste bir mukayesesini gözlerimizin önüne getirecek Üstad Hazretleri. Ben inşallah İşaratül İcaz'da Fatiha suresinin tefsiriyle başlıyor İşârâtü'l-İ'câz. Onun sonlarına doğru daha sonra Bakara suresine geçiyor bir sayfa sonra. Burada bir cümleyle başlayalım. Diyor ki: Ey arkadaş, bütün lezzetler imanda olduğu gibi bütün elemler de dalalettedir. Yani henüz insanın daha ahirete gitmeden şu dünya hayatında en saadetli, en huzurlu bir hayatı yaşaması, imanlı bir hayat yaşamasına, en huzursuz bir hayat yaşaması da imansız bir hayat yaşamasına, Allah'tan intisabının kopuk olmasına bağlı. Ey arkadaş, bütün lezzetler imanda olduğu gibi bütün elemler de dalalettedir. Bunun izahı ise bir şahıs, şimdi düşünelim, imanlı bir bakışla imansız bir bakışın kainattaki olayları, hadiseleri anlamlandırmasının şimdi muvazenesini yapalım. Bir şahıs kudreti ezeliye tarafından adem zulümatından, yani Allah'a imanı ve ahirete imanı olmadığı için onun nazarında yokluk karanlıkları, dünyaya gelmek yokluk karanlıklarından gelmek. Ama bir müminin nazarında bizler Hayat yolculuğumuz anne karnından doğduktan sonra başlamıyor. Ta ruhlar aleminden başlayan bir yolculuğumuz var. Şimdi dünya durağındayız ve ebede gidecek bir yolculuk bizim için devam ediyor. Ama imanı olmayan bir nazarla bakıldığı zaman yokluk karanlıklarından şu korkunç dünya sahrasına atılırken gözünü açar bakar. Bir lütuf beklediği zaman birdenbire düşmanlar gibi hastalıklar, elemler, belalar hücum ederler. Şimdi bu hayatın içerisinde gizleyebilir miyiz? Bunların varlığını inkar edebilir miyiz? Edemeyiz. Bakın bir koronavirüs ismi verilen bir salgın, gözle görülemeyen bir salgın bütün dünya insanlığını esir aldı. Bunu nasıl inkar edeceğiz? Bu kainatın içinde hastalıklar da var, musibetler de var, elemler de var, belalar da var. Ama imanlı bir gözle bunlara bakılmadığı zaman ne olur? Bir lütuf beklediği zaman birdenbire düşmanlar gibi. Demek ki bunların hepsi imanlı bir bakış olmadığı zaman insana insafsızca ve acımasızca saldıran düşmanlar hükmüne geçiyor. Ama Allah'a iman ve ahirete iman olayın boyutunu öyle değiştiriyor ki, madem diyor iman gibi hadsiz derecede kıymetdar bir nimet bizde vardır, öyleyse ihtiyarlık da hoştur, hastalık da hoştur, hatta vefat da hoştur. Nahoş bir şey varsa onlar da günahlardır, bid'atlardır, dalaletlerdir düşüncesiyle bak daha ahirete gitmeden imansız bir insana acımasızca hücum eden düşmanlar gibi görünen bu olaylar mümin bir insana, Allah'a imanı ve ahirete imanı olan bir insana son derece sevimli, ünsiyetli ve birer Allah'ın memur dostları olarak görünüp o insanın bu dünyadaki psikolojik sıkıntısının %99'unu o insanın üzerinden kaldırabilir. Peki şimdi imanı olmayan bir insanın hadiselere bakışını taharri etmeye, incelemeye devam edelim. Bir lütuf beklediği zaman birdenbire düşmanlar gibi hastalıklar, elemler, belalar hücum etmeye başlarlar. Bir medet, bir yardım için müsterhimane, adeta kendini acındırarak yardım beklercesine tabiata ve anasıra baktığı vakit, ki etrafındaki unsurlara baktığı vakit kasaveti kalple, merhametsizlikle karşılaşır. Çünkü baktığı tabiatta da ona yardım edecek, şefkat edip merhamet edecek, onu tanıyacak, bilecek bir özellik yok. Tabiattan da adeta büyük bir kalp katılığıyla, merhametsizlikle karşılaşır. Ecram-ı semaviyeden, adeta büyük gök cisimlerinden istimdat etmek üzere, onlardan yardım etmek üzere başını havaya kaldırır. O ecram, o gök cirimleri atom bombaları gibi dehşetli ve heybetli halleriyle gözüne görünür. Hemen gözünü yumar, başını eğer, düşünmeye başlar.
Bakar ki gökyüzündeki cisimlerden de medet gelmedi. Kendi içine kapanarak düşünmeye başlar. Bakar ki hayati hacetleri, ihtiyaçları bağırıp çağırmaya başlarlar. Bütün bütün tevahhuş ederek, adeta korkarak, dehşet alarak hemen kulaklarını tıkar, vicdanına iltica eder. Vicdanının sesini dinlemek ister. Bakar ki vicdanı binler amal, yani binler emeller ve emani ile dolu gürültülerinden çıldıracak bir hale gelir. Acaba hiçbir cihetten, yani tabiattan, cirimlerden, anasırdan, hiçbir yerden bir teselli çaresi bulamayan o zavallı şahıs, mebde ile meadi, yani sani ile haşri itikad etmezse, Allah'a iman, ahirete iman bir insanın imdadına yetişmezse, onun o vaziyetinden cehennem daha serin olmaz mı? Demek ki Allah'a iman ve ahirete iman olmadığı zaman daha henüz dünyada yaşıyorken bile manevi bir cehennem azabı insanın kalbinde yaşıyor ve o insanı adeta yakarak bu hayatın en mutsuz, en perişan, zavallı bir şahsı haline getiriyor. İçine düştüğü o vaziyetten cehennem daha serin olmaz mı diye Üstad Hazretleri burada böyle bir ifade kullanıyor. Evet, o biçare, yani Allah'a iman olmadığı için ne tarafa baksa acımasızca, ne tarafa baksa böyle ona hiçbir yardım eli uzatamayan düşmanlarla dolu bir kainatın içinde kendini gördüğünden, o yüzden biçare, çaresiz, havf ile heybetten, acz ile raşetten, acz ve raşetten, vahşet ve gönül darlığından, yetimlikle meyusiyetten mürekkep bir vaziyet içinde olup kudretine bakar. Bütün bu olaylar içerisinde kendi gücüne bakar, kudreti aciz ve nakıs. Hacetlerine, ihtiyaçlarına bakar, def edilecek bir durumda değildir. Çağırıp yardım istese yardımına gelen yok. Her şeyi düşman, her şeyi garip görür. Dünyaya geldiğine bin defa nedamet eder, pişman olur, lanet okur. Fakat o şahsın sırat-ı müstakime girmekle, istikametli yola girmekle, yani Allah'a iman ve ahirete iman penceresiyle hayata bakmakla kalbi ve ruhu nuru iman ile ışıklanırsa, o zulmetli, karanlık olan evvelki vaziyeti nurani bir halete inkılap eder. İşte her zaman ifade ettiğimiz büyük bir hakikat olan o ifadeyi tekrar kullanmak istiyorum ki, bütün bu değerlendirmelerden sonra adeta dem ve damarlarıma kadar hissediyorum ki bu hayatta en huzurlu insanlar, bu hayatta en mutlu insanlar kimlerdir? Allah'ı tanıyan, Allah'ı bilen, Allah'a iman eden, ahirete iman eden insanlardır.
O zulmetli evvelki vaziyeti nurani bir halete, iman ile nurlu bir hale inkılap eder. Şöyle ki, şimdi imanlı bir şahsın evvelkinin gördüğünde tir tir titrediği hadiseleri nasıl bir gözle gördüğünü, nasıl değerlendirdiğini şimdi müşahede edelim. O şahıs hücum eden belaları, musibetleri gördüğü zaman dedi ki bu hayatın içerisinde bunlar var. Peki nasıl göreceğiz? Cenab-ı Hakk'a istinad eder, müsterih olur. Allah'a tevekkül eder, Allah'a teslim olur, müsterih olur, rahat olur. Yine o şahıs ebede kadar uzanıp giden emellerini, istidatlarını düşündüğü zaman, çünkü insanın ebede kadar giden emelleri var. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün iki tane taş atmış deniliyor. Birini yakına atıyor, birini uzağa atıyor. Uzağa attığı taş için diyor ki teşbihte, yani bir benzetmede bulunuyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Uzağa attığı taş için diyor ki bu insanın emelleridir. Yakına attığı taş için de diyor ki bu da insanın ecelidir. Yani insan emellerine ulaşamadan ecel gelip insanı bu dünyadan alıp götürüyor. Peki bu emeller, madem ki ta ebede kadar uzanıp giden emeller insanla bağlanmış, bunların karşılığı nasıl verilecek? İşte bunların karşılığı insana ebedi bir hayatın, saadet-i ebediyenin, bekanın verilmesiyle bu duygular tek tek insanda karşılık bulacaklar. Hani bir ifade var ya, eğer Allah vermek istemeseydi istemek vermezdi. Allah'ın bu duyguları bizim kalbimize yerleştirmesinin nedeni bu duyguların ebedi alemde karşılığını da verecek olmasının bir ispatıdır. İşte yine o şahıs dedi ebede kadar uzanıp giden emellerini, istidatlarını, Allah'ın kendisine verdiği yetenek ve kabiliyetleri düşündüğü zaman ama bunların bu dünyada karşılıklarının da olmadığını görünce saadet-i ebediyeyi tasavvur eder. Ebedi saadeti düşünür. O saadet-i ebediyenin maül hayatından, saaadet-i ebediyenin hayat suyundan bir yudum içer, kalbindeki emellerini teskin eder. Yine o şahıs başını kaldırıp semaya ve etrafa bakar. İmanı olmayan bir şahsın da az önce baktığı ve dehşet aldığı hadiseleri imanlı bir insan da okur. Ama nasıl okur? Başını kaldırıp semaya ve etrafa bakar, her şeyle ünsiyet peyda eder. Yine o şahıs semadaki ecrama, gök cirimlerine bakar, hareketlerinden dehşet değil, ünsiyet ve emniyet peyda eder ve onların hareketlerini ibret ve hayretle tefekkür eder. Hani üçüncü sözde üstadın güzel bir örneği var. Diyor ki, yerinden hemen açalım.
Evet diyor, tam münevvirül kalp bir abidi, yani Allah'a tam tevekkül etmiş, Allah'a teslim olmuş bir mümini, Müslüman bir insanı küre-i arz bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz. Peki ne düşünür bu hadisenin içerisinde? Belki harika bir kudret-i samedaniyeyi lezzetli bir hayret ile seyredecek. Fakat meşhur bir münevvirül akıl denilen kalpsiz bir fasık feylesof ise gökte bir kuyruklu yıldızı görse yerde titrer. Acaba bu serseri yıldız arzımıza çarpmasın mı der, evhama düşer. Bir vakit böyle bir yıldızdan koca Amerika titredi, çokları gece vakti hanelerini terk ettiler. İmanı olan bir insan demek ki gökte bir kuyruklu yıldız görse yerde titremez. Elinden gelen kendi üzerine düşen bir tedbir varsa bu tedbirini alır. İşte bugünkü yaşadığımız bu salgın ve virüs hadisesi de bunun gibi. Elinden gelen tedbiri alır, takdiri Allah'a bırakır. Der ki tedbir haktır ama takdir muhakkaktır. Tedbir aldıktan sonra kalbi ve ruhi sarsıntılar içerisinde hayatı kendimize azap etmenin bir anlamı yoktur. İmanlı bir insan şuuru bir imana sahipse zaten hayatı kendine azap etmez. Ama Allah'a iman, Allah'a tevekkül, Allah'a teslimiyet yoksa, bunlar o insandan kopmuşsa, o insan adeta teessüratından çıldıracak bir hale gelir demişti. Evet, yine o şahıs ecram-ı ulviye ile öyle bir kesbi muarefe eder ki, gök cisimleriyle öyle arasında bir kalbi yakınlık kurar ki, hangi bir cirme bakarsa baksın, o cirimlerden ey arkadaş bizden tevahhuş etme, bizden korkma, hareketlerimizden korkma, hepimiz bir Halık'ın memurlarıyız diye me'enus ve emniyet verici sesleri kalben işitmeye başlar. İşte bir vakit kuyruklu bir yıldızı Amerika'da gören insanlar çokları hanelerini terk edip dağlarda yaşamaya başladılar dedi ya. Ama bir mümin nasıl düşünür? Der ki bunun dizgini Allah'ın elindedir. Allah'ın izni olmazsa onun yörüngesinden çıkması, dünyaya çarpması, dünyayı dağıtması mümkün değil. Eğer böyle bir hadise vuku bulursa da Allah emrettiği için çarpar. Bakın Allah'a iman, ahirete iman, nasıl emniyetli bir hayat, huzurlu bir hayat, adeta sıkıntılardan, tedirginliklerden uzak bir yaşantı insana daha ahirete gitmeden dünya hayatında bile en huzurlu, en mutlu insanın Allah'ı tanıyan ve bilen insanlar olmasını sağlıyor.
Ey arkadaş, o gök cirimleri der, bizden tevahhuş etme, hareketlerimizden korkma, hepimiz bir Halık'ın memurlarıyız diye me'nus ve emniyet verici sesleri kalben işitmeye başlar. Hülasa o şahıs evvelki vaziyetinde vicdanındaki o dehşetli ve vahşetli ve korkunç alam-ı şedideden kurtulmak için teselliler ile hissini iptal ve sarhoşlukla o halleri unutmak ister. Demek ki Allah'a imanı olmayan, ahirete imanı olmayan insanların kendisini dünyevi eğlencelere, adeta şuurunu iptal etmek için, aklını iptal etmek için sarhoşluklara vermesinin sebebinin altında bunları hatırlamak istememek var. Çünkü vicdanından yükselen bir ses sürekli bu noktada onu taciz eder. O da bunu hatırlamamak için hani pek kalın bir gaflet sersemliği kalbinde yaşar ve yakar demişti ya, pek kalın bir daha ahirete gitmeden manevi bir cehennem azabı onu yakar yakar demişti ya. Peki nasıl bundan kendini kurtarır? İşte diyor ki pek kalın gaflet sarhoşluğu muvakkaten, geçici olarak hissettirmez. Onu ifade ediyor buradan. Teselliler ile hissini iptal ve sarhoşlukla o halleri unutmak ister. Sultanahmet Meydanı'nda bir abimiz bir turiste demiş ki bak Allah'a iman ediyor musun? Yarın ahirete gideceksin, ölüm var deyince bir an böyle bir irkilmiş, demiş ki sus sakın konuşma. Ben bahsettiğin şeyi hatırlamamak için 20 bin kilometredir dünyayı geziyorum. Ne yapıyor? Adeta bir sarhoşlukla hissini iptal etmekle geçici bulduğu bu tarz şeylerle bu halleri unutmak ister. Üstad Hazretleri bunları deve kuşuna benzetiyor değil mi? Deve kuşuna benzetiyor. Deve kuşu avcıyı gördüğü zaman kafasını kuma sokuyor. Kafasını kuma sokunca da etraf karanlık olduğundan zannediyor ki avcıya da etraf karanlık oldu. Ama koca gövdesi dışarıda, kendisini avcıya hedef olmaktan kurtaramaz. İnsan da bu mesuliyetlerden kendini kurtarmak için adeta hissini iptal etmekle, sarhoşlukla bu halleri unutmaya çalışsa kendini bu hallerden kurtaramaz. Çünkü güneş gibi meydanda olan bir hakikat var. Öyle diyor değil mi? İslamiyet güneş gibidir. Üflemekle sönmez. Gündüz gibidir. Göz yummakla gece olmaz. Gözünü kapatan yalnız kendisine gece yapar. İkinci haletinde ise ruhunda yüksek lezzetleri ve saadetleri hisseder, kalbini ikaz ve vicdanını tahrik edip ruhunu ihsas ettikçe o saadetler ziyadeleşir ve ona manevi cennetlerin kapıları açılır.
Demek ki ahirete imanın meyveleri daha ahirete gitmeden dünya hayatındayken bile o insana yaşattığı huzurla, saadetle manevi cennetlerin kapılarını açıyor. Ne dedik dersimizin adına? İman ve küfür muvazeneleri. İmanlı bir bakışla hayatı okumak, imansız bir bakışla hayatı okumak. Bakın aralarında dağlar kadar fark olduğunu müşahede ediyoruz. Şimdi 25. söz Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi'nin sonunda Emirdağ Çiçeği isimli kısmın son cümlelerinde şöyle bir ifade kullanıyor. Diyor ki, evet madem Allah var ve ilmi ihata eder, ilmi kuşatmış bütün kainatı, elbette elbette adem, idam, hiçlik, mahv, fena, hakikat noktasında ehli imanın dünyasında yoktur ve kafirlerin dünyaları ademle, firakla, hiçlikle, fanilikle doludur. Evet, bu cümleyi bir daha herhalde baştan almakta fayda var. Adeta okuduğumuz dersin özü ve özeti hükmünde bir ifade kullandı. Madem Allah var ve ilmi ihata eder, elbette Allah'a imanı ve ahirete imanı olan insanlar için diyor ki, elbette adem yani yokluk, idam, hiçlik, mahv, fena hakikat noktasında ehli imanın dünyasında yoktur ve kafirlerin dünyaları ademle, firakla, hiçlikle, fanilikle doludur. İşte bu hakikati umumun lisanında gelen, umumun lisanında gezen <clears throat> bu gelen darb-ı mesel ders verip der, kimin için Allah var, ona her şey var. Kimin için yoksa her şey ona yoktur, hiçtir. Adeta serlevha yapılacak bir söz. Ezberlenecek, tablolara asılacak, gönüllere yazılacak bir cümle kullanıyor. Kimin için Allah var, ona her şey var. Kimin için yoksa her şey ona yoktur, hiçtir. Elhasıl nasıl ki iman ölüm vaktinde insanı idam-ı ebediden kurtarıyor. Allah'ın üzerimizde sonsuz nimetleri tecelli ediyor ya, bu nimetlerin içerisinde en paha biçilemez nimet iman nimeti. Neden? Çünkü iman ölüm vaktinde insanı idam-ı ebediden, ebedi yok olmaktan kurtarıyor.
Öyle de herkesin hususi dünyasını dahi idamdan ve hiçlik karanlıklarından kurtarıyor. Ve küfür ise hususan küfrü mutlak olsa, tam inkar olsa hem o insanı hem hususi dünyasını ölümle idam edip manevi cehennem zulmetlerine atar, hayatının lezzetlerini acı zehirlere çevirir. Hayatı dünyeviyeyi ahiretine tercih edenlerin kulakları çınlasın, gelsinler, buna ya bir çare bulsunlar veya imana girsinler. Bu dehşetli hasaretten kurtulsunlar. Subhaneke. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Burada İşaret-ü İcaz'dan üçüncü bir bahis belki okumak isterdim ama adeta bu son okuduğumuz yer dersimizi hülasa olarak da özetlediği için, tam anlaşılır hale getirdiği için burada inşallah hatime verelim. Cenab-ı Hak inşallah şuurlu bir imana sahip olmayı, tahkiki bir imana sahip olarak kainattaki hadiseleri doğru okumayı, Allah'a tevekkül ve teslimiyetin verdiği huzur ile bu hayatın içerisinde emniyetli yaşamayı ve ahirette de ebedi saadete nail olmayı hepimize nasip eylesin. Bir de hani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olarak ifade ediyoruz ya kendimizi. Ümmet ikidir diyor kitaplarımızda. Birisi ümmeti davet, diğeri de ümmeti icabettir. Şimdi bizler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizleri imana davet ettiği, İslamiyet'e davet ettiği bu davete icabet etmekle elhamdülillah iman safında, Müslümanlar safında yer almakla ümmeti icabet olmuşuz. Ama şu anda dünyanın birçok milyarlarca insanı ümmeti davet olarak ümmeti icabet olmayı bekliyor. Madem Allah'a iman ve ahirete iman olmasa, daha ahirete gitmeden şu dünya hayatında bile huzurlu bir nefes almak, yaşamak, teselli bulmak mümkün değil. O kardeşlerimize de inşallah diğer insanlara da bu hakikatleri paylaşmakta geri durmayalım. Ümmeti davet olan insanların ümmeti icabet olması için de gayret edelim. Çünkü bu zamanda üstadın da ısrarla Risale-i Nur derslerinde üzerinde durduğu, bu zamanda en büyük bir ihsan, bir vazife imanını kurtarmaktır ve başkalarının imanının kurtulmasına kuvvet verecek bir şekilde çalışmaktır. Şimdi madem ki Allah'a imanımız varsa, ahirete imanımız varsa, bu hayatta en huzurlu, en saadetli insanlar oluyoruz. Öyleyse henüz bu saadeti bu huzuru fark edememiş diğer insanların da bu huzurun, bu saadetin farkına varmaları için bu hakikatleri elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadarıyla başka insanlarla paylaşmak için bu noktada da gayretimizi inşallah arttıralım. Bu noktada da kendimizi inşallah mesul hissedelim. Çünkü Peygamberimizin yine hadis-i şerifinde ifade ettiği Allah'ın Celle Celaluhu bir tek kişiyi senin vesilenle hidayete erdirmesi senin için güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha değerlidir. Allah bir insanın sadece kendine Müslüman olmasından, kendine Müslüman yaşamasından razı olmaz. Allah'ın razı olduğu Müslüman modeli kendi imanını kurtarmaya gayret etmekle beraber elinden geldiği, gücünün yettiği kadar başkalarının da imanının kurtulmasına hizmet etmeye yardımcı olan, bu dert içinde olan insanlardan olmaktır. Cenab-ı Hak gayretimizi arttırsın. İman hakikatlerini başta kendi nefsimizden başlayarak toplumun her tabakasına ve muhtaç insanlara ulaştırmanın gayreti içinde olmayı Allah hepimize nasip eylesin. Allah rızası için El Fatiha.